Fikrimdeki ince gül sensin, koparıp saklasam anlamazsın. Keşfettiğim en garip şeysin, geceye benzeyen bir sabahsın. Yalnızlığım bitti mi dersin, sorusu olmayan bir cevapsın. Belki Fatih, belki de Taksim, yorgun gönlüme son duraksın.
Yanıma gelsene aşkım. <laughs> Çok güzel ya.
Uçmak istiyorsan at kendini gözlerimden. Anlamak istiyorsan beni tut yine ellerimden. Uçmak istiyorsan at kendini gözlerimden.
Beni bırakıp gitmeyin, tamam mı? Ay çok güzel. Bu yolda yürümek istiyorum. Yolunuz bu taraflara düşerse mutlaka gelin buraya. Burası harika bir yer. Gecesi ayrı güzel, gündüzü ayrı güzel. İlkbaharda ayrı, <laughs> sonbaharda ayrı. Kar yağınca çok daha başka olmuş. İlk defa görüyorum böyle. Kar devam ediyor yalnız. Aşkım dönemedin mi? Kıyamam sana ya. Dönemiyor musun?
Biz ileriden döneceğiz. Gelecek mi?
Geleyim mi?
Sen bilirsin.
Ben kalayım buradan, siz dönün.
Tamam. Şaka şaka.
<laughs> Ya gelmeyeceğim. Git sen git. Ama yok, kurt murt olur burada şimdi. Köpek olur, kurt olur, şey olur. Onu düşünmedim bir an böyle karın şeyinde. Ya Atlas, sen bu hayatta nasıl güzel bir ayrıntısın anneciğim. Ya ne yapıyorsun? Yapışmış oraya. <laughs>
Düşmesin diye tutuyor.
Pişt, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Düşmemek için mi tutunuyorsun? Bebeğim. İyi misin? Güzel mi gezimiz?
Evet. Ama bağımsızın şapşikliğinden doğru.
Evet, şu anda zincirlerimiz olduğu için.
Bakarsın belki kutup ayısı görürüz Rüzgar.
Aa, görebilir miyiz?
Ne?
Penguen falan vardır belki, kutup ayısı falan var.
Ben sana, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Aydan bu videonun bu kısımlarını hayatta izleyemeyecek.
Neden?
Zincir var ve araç acayip sallanıyor. <laughs>
Onda belki bulundu.
Evet.
Yani karın içine girerdim ama girmek istemiyorum.
Aşkım oraya girme. <laughs> Ya hayır.
Hayır, buraya gireceğim dostum. Delirtme beni. Buradan geçmemiz lazım Zehra, anlıyor musun?
Ya.
Buradan geçmezsek hepimiz öleceğiz.
Ya aşkım saçmalama.
Akşam oldu. Ormandayız.
<laughs> Yapma.
Çılgınlık bu.
Hayır ben bu suya girmem. Aşkım saçmalama.
Sen girmeyeceksin, araba girecek.
Hayır ya.
Gel hadi.
Ormandayız vallahi bak gece.
Gel. Ben çekeceğim.
Aşkım hayır. Ya dibi bile gözükmüyor. Aşkım ya ne olur girmesen.
Ben bak.
Bak <laughs> bir şey de yokmuş. Bu kadar abartmasaydım olurmuş.
Düşmüş. Ha, ağaç düşmüş.
Bence arabayı döndürebileceğimiz bir yer yok burada. Orayı nasıl geçeceksin?
Açmış mı orası?
Evet. Gitme oraya. Geri geri gitmeyi deneyebilirdin bence en başında.
Şu. Her zamanki yer.
Aşkım. Ya her zamanki yer ama bilmiyorum karda nasıl olur.
Evet arkadaşlar, Hugo'da beşe basın.
<laughs> Beşe bastınız hop gittiniz. Hugo'da beşe basınca gidiyorlardı biliyor musun? Araç durdu. İki çocukla ormanda ne yapıyoruz? Hadi bakalım. Hop. Ya aşkım korkuyorum. Vallahi bak buradan korkuyorum ben. Hiç sevmiyorum zaten ben burayı. Anneciğim, burası suyun olduğu bir yer çünkü. Üstünden geçiyoruz. Harika bir fikri var çocuğumun babası.
Baba.
Ay şurada bir fotoğrafımı çekersin aşkım. Çok güzelmiş. Aslında ışıkları oraya verseydin. Önce öyle yapsana. Dönme bence. Özür dilerim. Önce ışıkları oraya ver. Heh, şöyle. Güzel bir fotoğrafım olsun. Gecenin bir yarısı vahşi doğadayız. Rüzi, vahşi doğaya gelmek ister misin?
İsterim.
Neler var burada biliyor musun?
Neler?
Kurtlar var.
Ne?
Ya.
Kurtlar, çakallar, tilkiler, domuzlar.
Aşkım. Gel gel gel, domuz bulacağım size. Şimdi.
Videonun devamı YouTube sayfamızda arkadaşlar.
Video, videonun devamı Karacaahmet'te çekilecek.
Rüzgar, ne oldu? Geliyoruz. Hemen buradayız dostum.
<laughs>
O ne, Drakula mı? Evet arkadaşlar, Drakula.
Aşkım lastik mi parçalandı gerçekten?
Evet.
Ya saçmalama yapma şöyle.
Niye? Kaldık burada.
<laughs>
Rüzgar, ne yapacağız? Eve gidemiyoruz.
Anneciğim ne yapacağız? Burada mı kalalım?
Taktiği bir dakika, bir dakika bakar mısın?
Bakıyorum. Seni bulmuyor kamera. Heh. Söyle anneciğim.
Olmuş mu şey?
Tekerlek parçalanmış. Aşkım gerçeği söyle.
Buradan bir dal parçası bulup
Hı.
şunları temizlemem lazım.
Ne olmuş? Ha.
Gerçekten bir şey olmuş mu tekerleğe?
Yok yok olmamış.
Neden korkutuyorsun? Vallahi hayatım. Ormanın içerisindeyiz resmen. Hii, kapkaranlık. Hayır, ne çıkacağı belli değil. Yaz da değil yani.
Babacığım.
Oğlum.
Seni çok seviyorum. Sen bir gerçekten parçalanmış mı?
Hayır anneciğim, parçalanmamış Allah'tan. Şu güzelliğe bakar mısınız dalında?
Şapşik baba sizi kandırmış.
Evet, bizi kandırdı.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Bizi kandırdıysan bunu hak et. <laughs> Çok güzel kaçtın.
Hadi gidiyoruz.
<laughs> Bir saniye.
Hadi çok geç oldu artık. Saat gece bir. Bu saatten sonra olmaz. Lütfen yapma, lütfen yapma. Yalvarırım yapma, yalvarırım. Ne olursun Allah aşkına. Tamam, sakince, sakince bırakın. Her taraf evet teyzeler.
<laughs> Aşkım yapma.
Bu gizemli yolculukta devam ediyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
Uçurumun kenarından geçmek inanın gerçekten sanıldığından daha zor.
Aşkım bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Sen dalga geçiyorsun ama gerçekten hoş bir yerde değiliz yani.
Hı. Evet, gerçekten hoş bir yerde değiliz. Ne var kızım?
Hı.
Bir akşam tilkiyle çakalla falan takılsak ne olur?
Bilmem. Arabanın içindeysem çok sorun olmaz herhalde. Çok güzel bir yer ya.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Benzinimiz azalmış.
Şaka yapıyorsun.
Ciddiyim.
Bakayım.
Şaka.
Ya az önce de lastik patladı dedin. Sana inanmayacağım bir daha. Şu an Rüzgar, bu macera güzel mi sence anneciğim? Evet.
Bence çok güzel değil. Güzelim arabamı ne hallere soktum. <laughs>
Sen kendin kaşındın.
Evet, sizin için bir action dolu bir gün olmasını istedim.
Evet, çok güzel oldu ama biliyor musun aşkım? Harika bir gün oldu. Teşekkür ediyoruz.
Teyzeler, ablalar. Siz de evde canınız sıkıldıysa atlayın torununuzun arabasına.
<laughs>
Hadi bakalım. Çılgınlar sizi.
Seni var ya. Aşkım şu anda yeni araç kullanan şey sürücüler gibi kullanıyorsun. Yapıştın direksiyona.
Evet. Önümde ne var ne yok görmüyorum. Bir tane kobra çıkar belki. Su aygırı falan çıkar.
Bakayım. Yine oraya geldik.
Na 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 na.
Tam çok da korkmaya gerek yok. Düşüyormuşuz içeri.
Da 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 dın, da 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 dın, da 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 dın, da da dın, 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 dın,
Evet, evimize gidiyoruz anneciğim.
Evet yakışıklı oğlum, evimize gidiyoruz.
Bakalmış ne yiyor ama babası bal dudağı. Hadi. Şimdi zincirleri çıkaralım Rüzgar.
Evet hayatım, zinciri topladık. Şimdi usulca tekrardan bagajı koyuyoruz ve yola devam ediyoruz. Durmak yok, yola devam.
Niye zincirleri çıkardın ki şimdi durup dururken?
Şimdi Afrika ormanlarına gidiyoruz.
Niye zincirleri çıkardın durup dururken?
Çünkü artık bundan sonra o kadar fazla tehlike yok.
Hadi gidelim. Evet, bundan sonrası açık. <laughs> Ne yapıyorsun? Gezinin sonunda rüzgar birazcık acıktı. Ya aşk mı yaşıyorsunuz siz?
Evet. Hmm.
Hadi bakalım. Güzel bir gezi miydi? <laughs> Rüzgar, çok mu acıktın anneciğim?
Evet.
Kar rüzgarı çok acıktırdı. Hadi bakalım. Çok güzel bir gezi oldu.
Çok acıktırdı çünkü her yere.
Ben çok mutluyum. Kar yenebiliyor musun? Kar. <laughs> Aç yavrum benim, kıyamam sana. <laughs> Çok balsın ya. Atlas. Bebeğim, sana da vereceğim, bekle. Aşkım, bugün için çok teşekkür ederiz.
Önemli değil hayatım.
Çok tatlısın.
Asıl ben size çok teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmadınız. Hep birlikte eğlendik. Güzel güzel vakitler geçirdik. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir gün oldu.